Herkese tekrardan merhaba. Ümit Özat T V'ye hoş geldiniz. H K Elektronik ve Bonaletti sponsorluğunda ilk yarıyı değerlendireceğiz. Hocam ilk yarıda Galatasaray Beşiktaş'ın kendi kalesine attığı golle bir sıfır önde. Fakat e, oyuna baktığımızda bir Galatasaraylı olarak şunu söyleyebilirim. E, çok da böyle beklediğim o iyi futbol yok. Galatasaray ve Beşiktaş'ın ilk yarıdaki oyununa baktığında artılar eksiler nelerdir hocam?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Maçta bir anormallik var. Galatasaray'da bir anormallik var. Beşiktaş'ta bir anormallik var. Hakemde bir anormallik var. Her şeyde bir anormallik var. Bak çok tuhaf bir maç. Ben böyle hani beklenen aksine hiç böyle bir maç görmedim ben. Yani eğer böyle üç hafta önceki falan bir Galatasaray olsa bugün ilk yarı üç sıfır yapmıştı. Ve Galatasaray Beşiktaş'a pozisyon veriyor. Beşiktaş değerlendiremiyor. İnanılır gibi değil. Yani bak çok tuhaf bir maç. Yani şöyle bakıyorsun. Hakem iki tane muazzam avantajı oynattı. Sonrasında e, faulü verdi değerlendiremedikleri için. İki takımın en büyük eksisi iki takımın da sol bekinin arkasına giden gidene. Ama yani ne Barış ne Rashica. Barış bugün inanılmaz kötü. İnanılmaz. Sanki halı saha maçı oynuyor. Mertens inanılmaz kötü. Bir duran top Musrati'nin kafasına çarptı. Enteresan. Icardi kımıldamıyor. Kımıldamıyor. Kaan yarı sahayı geçmiyor. Bak bir şey anlatacağım. Diyeceksin ki buna rağmen nasıl önde? Biraz Derrick Köhn, Sanchez, Nelson, Torreira mücadele ediyor. Kerem Aktürkoğlu mücadele ediyor. Onun dışında var ya in, inanılmaz. Buna rağmen ya Galatasaray'ı böyle yakalıyorsun. Beşiktaş'ta hiçbir tempo yok. Hiçbir hareket yok. Yani bir gol atsa belki gerisi gelecek. Kımıldamıyor ya. Rashica hareketli ama bitiricilikte inanılmaz kötü. Semih form kötü bugün. Cenk kötü bugün. Music sahada var mı yok mu belli değil. Music, Muçi.
Muçi.
Belli değil. Beşiktaş'ın stoperleri inanılmaz rahat toplu oynuyor. Yani bekleri atağa çıkmıyor. Ben hiç ya böyle bir derbi hayatımda izlemedim Eyüp abi. Hiç ben böyle bir derbi izlemedim.
Vallahi billahi.
Evet arka-, arkadaşlar, e, yayını beğenirseniz, like yaparsanız çok seviniriz. E, süper chat ve süper stickerlarınızı da böyle ekrana getirip Ümit Hoca'ya hemen iletiyorum. Rashica seni Galatasaray yönetimi almadı, Galatasaray taraftarı değil demiş. Hocam Rashica ki ben o zaman bak söylemiştim. E, yani Ziye'nin veya Tete'nin yerine tercih edilecek bir futbolcu değilmiş. Bugün tek başına Beşiktaş'ın bütün ataklarını organize ediyor hocam.
Tabii canım, tabii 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 tabii. Hele de bu oyuncu grubunun olduğu yerde, Tete'nin olduğu yerde, yani bunların bu performansı verdiği yerde Rashica Galatasaray'ın olmazsa olmazı olur. Yani orada Beşiktaş bir hışımla onlar almıyorsa biz de alalım, alın size çilek transferi der gibi falan filan. Ama öbür taraftan baktığın zaman da yani bugün inanılmaz tempolu oynuyor. Galatasaray'ın kendisini neden almadığını, burada yanlış yaptığını Galatasaray'a karşı ispatlamak istiyor ama bitiricilikte yok. Nelson'un rakibe bir girişi var. Eliyle koluyla dalışı var. Çok tuhaf ya. Galatasaray stoperi bir adama böyle girmez ya. Büyük takım oyuncusu böyle girmez. Sanchez çok doğru pozisyon alıyor ama bazen çıkarken tuhaf çalımlar atmaya kalkıyor. Yani aslında iki takımın da en eksik olduğu yer iki bekin arkası. Hatta dört bekin arkası. Yani Fenerbahçe, Galatasaray'ın iki beki, Beşiktaş'ın iki beki. Arkası da inanılmaz açık. Bak bir şey söyleyeyim. Rashica'nın getirdiği bir pozisyon var. E, Cenk'in direğe kendini e, şey yaptığı yerde Allah korudu. Kaan inanılmaz bir Kaan hatası.
Hocam,
Bak inanılmaz bir kademe hatası. Devamı geldi. Kaan yine pozisyonda yok. Kaan var ya, oyunla alakası yok Kaan'ın. Kaan'ın arkasını değerlendirsin Beşiktaş, pozisyona girmeme şansı yok. Stoper oradan adamla gidiyor. Kaan kademeye girmiyor. Bak inanılır gibi değil. Kaan var ya, lanetle aynı oynuyor. Ağrısı var böyle oynuyor. Mecburum böyle oynuyor. Başka nedenden dolayı böyle oynuyor. Hiç ben anlamadım yani. Ben bu kadar kötü bir Kaan hiç görmedim.
hocam bir tane de, bir tane de Kerem Aktürkoğlu'na çok güzel, Kerem e, Demirbay'a çok güzel bir pozisyon hazırlamadı mı hocam?
Ya hazırladı. Aslında orada Kerem Demirbay biraz geç kaldı ama bir oyuncunun, savunma oyuncusunu hücumda yaptıklarıyla değil, savunmada yapmadıklarıyla ve yaptıklarıyla değerlendirmek lazım. Sağ beksin sen ya. Onu başkası da hazırlar. Onu başkası da hazırlar. İnanır mısın? Yani Galatasaray belki de Antalya maçında bu kadar kötü oynamadı Galatasaray. En azından pozisyonu vardı.
Hocam e, Mevlüt Abonoz demiş ki Galatasaray kötü oynuyor. Sen de Galatasaray kötü oynuyor diyorsun ama bak elli bire kırk dokuz toplu oynamada üstün. E, Galatasaray'ın sekiz şutu var, biri isabetli. Beşiktaş'ın iki şutu var. Pas başarısı e, aşağı yukarı aynı.
Eyüp abi bunlara girersek devreyi bitiremeyiz.
Kornerlerde hocam.
Bu maç sonu yapılacak bir istatistik. Bunları şimdi yaparsak devreye chatleri bitiremeyiz.
Hocam bu, bu ilk yarıdaki tabloyu da aktarıyorum yani müsaadenle.
Tamam da şimdi şöyle.
Ee, hiç mi?
Bu zaten başlı başına iki dakikamızı alır.
Tamam. Bir daha geç.
Bu toplu oynamalara çok takılma.
yüzde yetmiş olmuş, yüzde otuz olmuş. Çok bir değeri yok. Ne Mertens'in geçmişteki gibi
Ee, Fatih C demiş ki altmış dakika sonra Ümit Hocam özür dilesin de keyiflenelim. Valla tablo oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani Ümit Hoca bence e, ikinci yarıda Okan Buruk doğru değişiklikleri de yapınca Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlanır. <laughs> Ümit Özat da Galatasaraylı taraftarlardan özür diliyorum.
ya neyle Okan Buruk, Okan Buruk neyle, Okan Buruk neyle doğru değişiklik yapacak kardeşim? Baran'la mı yapacak?
Hocam çok basit. Çok basit.
Hamza'yla mı? Efe'yle mi? Ndombele'yle mi yapacak?
Hocam çok basit. Kerem Demirbay bugün çok üretken değil. Tak oraya Berkan Kutlu çekecek. Orta sahayı daha dirençli hale getirecek. Kerem Aktürkoğlu'nu da e, ilerleyen dakikalarda çıkartıp Tete'yi alacak. Tete top saklamayı çok iyi bilen bir futbolcu. Orada orayı tutacak hocam. Bunu tuttuğu anda zaten dakikalar Galatasaray lehine işliyor. Galatasaray'ı galibiyete götürecek hocam.
Yani şimdi ben şu oyundan hiçbir keyif almadım. İki takımın oyundan da hiçbir keyif almadım. Hiç, hiç sıfır. Sıfır. Yani ne Beşiktaş ev sahibi gibi oynuyor, ne Galatasaray eski gündeki gibi oynuyor. Yani Galatasaray bugün böyle yakalamışken yenemiyorsan çok zor işin abi. Çok zor iş.
Şenol Sezgin, Muçi'ye markaj yok, boş bırakıyorlar ve ona top atılır atılmaz Davinson fırlıyor, tekte alıyor. Bu maç farka gider. İkinci yarı Beşiktaş ölmüş, ağlayanı yok demiş. Şimdi bu maç farka gitmeyebilir. Şöyle gitmeyebilir hocam. Sana bunu sorayım. <clears throat> Orta üçlülere baktığımızda Beşiktaş orada daha dinamik kalmıyor mu hocam? Yani Beşiktaş şu an orta sahada daha rahat pas yapan takım konumunda değil mi?
Şimdi bu sorunun cevabı bak arkadaşımız demiş ki kesmede iyiyiz ama oyun kuramıyoruz. Nelson bekliyor, bekliyor, bekliyor. Uzun atacak. Barış hareketli değil, dönüyor kaleciye. Sanchez eskisi gibi oyun kurmuyor. Torreira ile Kerem top almaya gitmiyor. Bekler çizgiye basmıyor. Ya burada amaç tabii ki iki takım içinde bu saatten sonra oyun çok önemli olmayabilir. Ama bir futbol sever olarak yani ne bir şampiyonluk oyunu oynuyor Galatasaray ne de seneye şampiyonluğa oynayacağını <clears throat> ortaya koyan bir Beşiktaş var. Tuhaf bir maç. Hiç hiç, hiç oyundan zerre miskal keyif yok. Yani hemen chatleri okuyalım. Vaktimiz çok dar.
Senin yorumlarının bitmesini bekliyorum. Dost Pati teşekkürler. Metin Yoleri, iki takıma da uyku hapı verilmiş gibi ama bundan e, Galatasaray karlı çıkar. Galatasaray'ın iki üçü bulur yeter ki uyuyan aslan uyansın demiş.
Başka bir şey daha var. Çok doğru bir yorumda bulunmuşlar. Galatasaray kontrollü oynuyor. Çok böyle eskisi gibi öne çıkmıyor. Kontrollü oynuyor. Anlatabildim mi? Yani Galatasaray burada kontrolden ikiyi bulur mu? Eski Galatasaray bulur. Bugünkü Galatasaray bulamaz. Icardi ile kontratak yapamaz. Barış'ın <clears throat> gitmeye dermanı yok. Bir Kerem var. Çok gerilere geliyor. Mertens yani bu doksan dakikayı kaldırabilir mi? Ancak yine bir şey olacak da bir kontradan, özür dilerim, duran toptan bir ikinci golü bulacak Galatasaray. Başka şansı yok yani.
Oyunun başka yere evrilme şansı yok. Beşiktaş da mağlup diye öne çıkmıyor. Yani Beşiktaş öne çıksa kontrollü oynayan ikisi de kontrollü oynuyor. Beşiktaş biraz daha öne çıksa yine bir tık bu e, kötü haliyle Barış, Kerem yine savunma arkasından koşu atar ama Beşiktaş'ta da o savunmayı boşaltayım, çıkayım, baskılı oynayayım diye bir şey yok.
Peki hocam şunu yapsa ne olur? Barış'ı sola atıp hem orada Rashica'yı daha iki, iyi savunsa hem de Onur Bulut'u işlese, çünkü Onur Bulut'u daha rahat geçer diye düşünüyorum. Kerem'i sağa çekse ne olur Okan Buruk?
Ya olabilir ama Kerem solda daha etkili. Barış da sağda da etkili. Olabilir, deneyebilirler. Ee, Emre ne demiş?
Hocam Barış'ın hızından, hızının korkusuna Semih'i solda oynatıyor. Forvet'te Cenk çok kötü. Beşiktaş bu halde zor gol atar demiş.
Şimdi sanki tipik bir beraberlik maçı gibi duruyor. Ee, oynanan oyunda ne Galatasaray'ın bir üstünlüğü var ne Beşiktaş'ın bir üstünlüğü var. Emre. Ee, bu da dediğin çok mantıklı bir şey. Yani e, Semih'ten dolayı da Barış'ı orada tutuyor. Kaan'la onu ikili sıkıştırmak istiyor. Eğer öbür tarafa gönderirsen Semih burada daha rahat hareket eder. Yine Emre nokta atışı yaptı. Şenol Baba çok özür dilerim. Bana bir WhatsApp'tan yazarsan, çünkü sen bana TikTok'tan yazmıştın. Ee, bana bir WhatsApp'tan yazarsan hemen ben de adres atacağım sana zahmet.
Evet, Şenol demiş ki, Şenol abi, hocam Galatasaray ayağına top geldiğinde bilerek, görerek, isteyerek oyunu oynuyor. Beşiktaş ise acemiler mangası gibi. Galatasaray çok rahat, Beşiktaş çok stresli demiş.
Tamam. Yalnız bu oyunun karşılığını alamazsan,
İmza, kaşe, mühür hocam bak. İmza, kaşe, mühür.
bu oyunun karşılığını alamazsan Eyüp abi, bu oyunun karşılığını alamazsan, iki atamazsan, Galatasaray iki atamazsa maçı kazanma şansı yok abi.
Galatasaray'ın hakkını teslim et.
Yani Beşiktaş hiçbir şey yapmazsa öyle kazanabilir. Ama Galatasaray ikiyi bulması lazım. Eğer maç kazanmak istiyorsa.
İkinci yarıda bir tane gelir, iki sıfır olur.
Beşiktaş bir şekilde gol bulur diye düşünüyorum. Yanılabilirim ama benim tercih yani şey düşüncem.
Savaş demiş ki e, Beşiktaş bu maçı çevirmesi için mucize lazım. Orta, sah- orta sahada iki tane kalas var. Zaha olsaydı Onur Kevgir'e dönerdi. Bek yok, Cenk sadece izliyor demiş.
Doğru, doğru. Çok doğru yorum. Müslüm'ün de bir şeyi var.
Mevlüt Abonos abi istatistiklere bakmıyorum, oyuna bakıyorum. Üstünlüğü kuramıyor demiş. Galat- e, Beşiktaş için mi Galatasaray için mi demiş, bilemiyorum.
Yani Galatasaray'da çok üstünlüğü kuramıyor. Galatasaray rahat oynuyor. Biraz önce bir arkadaşım söyledi. Çok rahat oynuyor. İnanılmaz rahat oynuyor. Ama Galatasaray laubali bir şekilde rahat oynuyor. Yani sonuca götürmüyor iş.
Müslüm e, abi Kanada'dan yazıyor. Müslüm abime buradan selamlarımı
Ve bir şey söyleyeyim. Eğer Beşiktaş beraberliği yakalarsa galibiyeti yakalar. Unutmayın bunu.
Müslüm abime buradan selamlarımı gönderiyorum. İyi yayınlar canlar. Güntekin Onay çok üzgün. İlk yarı sonucu sıfır sıfır dedi. <laughs>
<laughs> Yani şimdi ne olur? Galatasaray bir altmışıncı dakikaya kadar değişiklik yapmaz. Beşiktaş ne yapar? Belki bir Aboubakar alıp tribünleri hareketlendirmek isteyebilir. Bir Cenk değişikliği, Cenk Aboubakar değişikliği mevcut olması gerekenlerden bir tanesi. Ama Galatasaray altmışıncı dakikaya kadar çok bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum. Ha, orada da ne olabilir? Eğer Galatasaray sonlara doğru seksene kadar böyle giderse Kaan Sanchez Nelson üçlüsüyle üçlü oynayıp Barış Kön yapıp orta sahayı biraz daha kalabalık tutup beşli savunma yapabilir Antalya maçında Abdülkerim'i alıp oyuna beşliğe döndüğü gibi.
Evet, yani hoca e, bu önerilerde bulunuyor. İkinci yarıda bunlar olabilir. Dospati, köpek eğitim. Bazen her rahat oyun sıkıntı yaratır. Beşiktaş gol bulursa taraftarı arkasına alır. Şu an Beşiktaş taraftarı futbolcular gibi ruhsuz demiş.
Doğru. Doğru bir yorum.
Hocam geride ve üstünlüğü kuramamış takımı e, desteklemek, tezahürat yapmak daha zordur. Kol, e, Beşiktaş bugün oynadığı oyun Kadıköy'de Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı oynadığı oyundan daha üretken. Fenerbahçe tamamen kapanmıştı. Hiçbir pozisyonu yoktu. Galatasaray yine aynı. Galatasaray deplasmanda oynuyor. bir sıfır önde. Niye risk alsın bekliyor demiş hocam.
Tamam, bunu zaten söylüyoruz, bekliyor. Alışık olmadığımız bir oyun oynuyor. Ama bu oyunda ikinci golü bulamadığın zaman işler çok sarpa sarar. Çünkü Beşiktaş ne dersen de Rashica ile etkili geliyor.
Buna da katılıyorum.
Derrick Köhn'ün arkasını buldular.
Yani şu an Galatasaray'da kapı açık değil mi hocam? Yani önde ama kapı açık. İkiye atarsa kapıyı kapatır.
Tabii. Yani bu, bunu anlatmaya çalışıyorum. bir sıfır bitme ihtimali yok mu? Tabii ki var. Ama böyle maçlarda e, özellikle Kerem'in Torreira'nın eski günde olmadığını, Barış'ın Kerem'in savunmaya çok yardım etmediğini, Mertens'in Icardi'nin zaten takım savunmasından bir haber olduğunu düşünürsek, e, bir de İnönü'de oynadığı zaman bir sıfır mağlupsen rakibin bir biri yakalamama ihtimalini düşünmek herhalde biraz aptallık olur yani. Hatta Beşiktaş önü beraberliği yakalarsa öne geçer.
Evet. E, Icardi armut piş ağzıma düş kafasından ne zaman çıkar demiş.
Çıkmaz.
Fizik kalite olarak toparlanırsa çıkar. Ümit abi Cansın selamlar. İlk yarı Beşiktaş'ta hareket yoktu ama Galatasaray'da durgun ve üretken değildi. Bu taktik gereği falan değil. Takımda bariz bir düşüş var demiş.
Doğru. Yüzde yüz doğru. Yüzde yüz doğru.
Metin Karadeniz göndermişti. Hocam Galatasaray daha sahaya hakim e, gibi hissediyorum. Beşiktaş Rashica kanadından gelmeye çalıştı ama Galatasaray'da pozisyon buluyor. İki olursa maç biter demiş.
Ya buluyor ama işte iki olur mu? Yani zaman zaman bazen Icardi'ye tuhaf ortalar atıyorlar. Pasla gitseler çok daha rahat işler yapabilirler. Ama sanki Galatasaray'ın duran toptan gol bulma ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Evet, Galatasaray duran topları daha etkili kullandı hocam. Beşiktaş'ta işleri sarpa sartıracak orta saha yok. Galatasaray'da da yok. Galatasaray'da da Kerem Demirbay çok pozisyonların içinde değil.
Evet, evet.
Torreira da değil hocam. Torreira'da da sıkıntı var.
Değil. Şimdi bu oyunun oyunu, bu oyunun oyunu aslında Icardi değişikliği Barış'ı öne almak. Tam Barış'ın oyunu şu anda. Ama bunu yaparsa e, acaba ne derleri Okan Buruk çok düşünür. O riski alamaz. Hadi son sorumuzu alalım.
Peki o <clears throat> başka sorumuz yok hocam.
Evet.
Ee, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok. İkinci yarı daha hareketli maç olacağını düşünüyorum. Bu kırk beş altmış arası enteresan şeyler olabilir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sene böyle olduğunu söylemiştik zaman zaman. Maç sonu B T V ve sonra akşam on bir buçukta K R T'de olacağım. Ama yarın sabah on birde sevgili Eyüp Yıldız'la beraber lütfen hep beraber maçı değerlendirelim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Ee, yayından çıkmadan beğeni bırakmayı unutmayın ama hocam son bir chat geldi. Recep'e de haksızlık olmasın. Ne demiş Recep Magni? Sezon sonu Galatasaray'da olmayan Akmanlar neden işgal ediyor demiş. Oyuncu yok.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Oyuncu yok.
Ne diyeyim? Bunu yarın değerlendiririz.
Evet hocam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar e, görüşmek üzere. Maç sonu ben Eyüp Yıldız T V'de olacağım. Hoca da B T V'de olacak arkadaşlar. Hoşça kalın.